Merhaba arkadaşlar. 2025 yılı için asgari ücret %30 artışla net 22.104 Türk Lirası olarak belirlendi. Bu artış 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak. Ayrıca işverenlere verilen asgari ücret desteği 700 Türk Lirasından 1000 Türk Lirasına yükseltildi. Bu düzenlemeyle birlikte en düşük işsizlik maaşı 10.332 Türk Lirası 43 kuruş, en yüksek işsizlik maaşı ise 20.644 Türk Lirası 86 kuruş oldu. İsteğe bağlı en düşük sigorta primi 8.321 Türk Lirası 4 kuruş, en yüksek sigorta primi ise 62.407 Türk Lirası 87 kuruş olarak belirlendi. Ev hizmetlerinde çalışanların aylık prim ödemesi 8.451 Türk Lirası 5 kuruşa, stajyer maaşı ise 6.630 Türk Lirası 83 kuruşa yükseldi. Ancak bazı sendikalar ve sivil toplum kuruluşları bu artışın yeterli olmadığını ve enflasyon karşısında yetersiz kaldığını ifade ediyor. Örneğin Türk İş 2025 yılı için asgari ücretin 29.583 Türk Lirası olması gerektiğini talep etmişti. Bu talepler çalışanlarımızın geçim sıkıntılarını ve ekonomik zorluklarını yansıtıyor. Bu nedenle asgari ücretin belirlenmesinde daha adil ve çalışanların ihtiyaçlarını karşılayacak bir yaklaşım benimsenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çalışanlarımızın emeğinin karşılığını alması sadece onların değil, toplumumuzun genel refahı için de büyük önem taşıyor. Unutmayalım ki güçlü bir ekonomi ancak mutlu ve refah içinde yaşayan bir toplumla mümkündür. Bu nedenle çalışanlarımızın haklarını korumak ve yaşam standartlarını yükseltmek hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu konuda atılacak her adım ülkemizin geleceği için büyük bir yatırım olacaktır. Peki, sizlerin görüşü nedir bu konuda? Sizce bu rakam yeterli mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.